Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkanın bir tane teklif gelmiş. <laughs> Ücretsiz teklif almayı unutmayın. Arkadaşlar, evet, buradan da otuz kredimiz. Geliyor. Kredimiz de geliyor. Ha, tamam, bundan sonra. Arkadaşlar, bakın işte burada. Gigantopithecus Grey. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağız. Ve ben bu kostümü uzun zamandır bekliyorum arkadaşlar.
Acaba niye bekliyorsun?
Çünkü Gigantopithecus Grey. Evet arkadaşlar, alıyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar, geliyor gelmekte olan Gigantopithecus Grey. Şimdi seç arkadaşlar tabii ki. Sprey. Rozetler falan da arkadaşlar falan. Falan çok iyi ya. Aldık bakalım Gigantopithecus Grey teklifimizi. Ve şimdi bakıyoruz.
Ya ben alayım.
Grey'imiz nerede acaba? Grey, Grey, Grey. Neredesin?
Say.
Buradaymış.